Sevgili Balıkesirler, hepinize hayırlı akşamlar, mutlu yarınlar dileyelim. Haber turumuza başlıyoruz. Haber turumuzun bilgilerinde ilginç notlar var. Balıkesir T V'ye, Balıkesir Haber Ajansı'na, Sev Radyo'ya bizlerle birlikte olmaya hoş geldiniz. Haber merkezindeki arkadaşlarımızla birlikte sizler adına hazırladığımız çok özel haberler var. Altieylül Belediyesi E B A'ya en çok giren öğrenci ve öğretmenlere ödüller verdi. Bununla birlikte pazartesiyi mutlaka bekleyin. Balıkesir'de Jandarma Alay Komutanlığı'nda en önemli mevkideki bir subaydı. Ama on beş Temmuz darbe girişiminden sonra hem makamındaki hem de evindeki bilgisayarın hard diskini alarak parçaladı ve attı. Şimdi Balıkesir ikinci Ağır Ceza Mahkemesi'nde yargılanıyor. Bu kişi kim? Ayrıntıları sizlerle birlikte paylaşacağız sevgili Balıkesirler. Az önce Balıkesir şehrimizde Atatürk Mahallesi'nde bir kişinin üzerinde silah ele geçirildi. Bu ayrıntıları da bizlerle birlikte muhakkak dinlemenizi öneriyoruz. Karesi Belediyesi'nde e, atıkta son noktaya gelindi. Karesi Belediyesi bu konudaki çalışmalarına hız verdi. Katı atık çalışmaları konusunda bilgilerimiz var. Öte yandan rütbesini katil FETÖ takmıştı, Fethullah Gülen takmıştı. Rütbesi sökülen ve er hüviyetine gelen Serdar Atasoy'la ilgili bilgilerimiz sizlerle birlikte olacak. Öte yandan Balıkesir polisi aranan on altı şahsı yakaladı. Sanıklardan beşi tutuklandı. Bu ayrıntıları bizlerle birlikte izlemek istiyorsanız bizlerden lütfen bir yerlere ayrılmayın. Ve haberlerimize isterseniz başlayalım. Altieylül Belediyesi ile başlayalım haberlerimize. Altieylül Belediye Başkanı Hasan Avcı yedi yirmi dört saat Altieylül Belediyesi ekiplerinin görev başında olduğunu belirterek Altieylül Belediyesi olarak yedi yirmi dört saat vatandaşlarımıza hizmet sunuyoruz. Altieylül Belediyesi'nin her karışında alın teri var. Alın teriyle çalışan, Balıkesir'e hizmet için çaba harcayan tüm personelime şükranlarımı iletiyorum dedi.
Değerli izleyenler, Altieylul Belediyesi Fen İşleri Müdürlüğü ekipleri iki bin yirmi bir yılına hızlı bir giriş yaptı. Evet, Altieylul Belediyesi Fen İşleri Müdürlüğü ekipleri Gökköy, Cinge, Balıklı, Taşköy, ikinci Gündoğan Mahallesi, Türkali, Ovaköy, Yıldız, Karamanköy ve Gazi Osman Paşa mahallelerinde çalışmalarını tüm hızıyla sürdürüyor. Kırsal merkez mahalle ayrımı yapılmadan çalışmalar gördüğünüz gibi devam ediyor. Şu anda Gökköy Yeni Mahalledeyiz. Burada ekipler yaklaşık on beş gündür arkamda gördüğünüz yolları açıyorlar. Malzeme, dolgu malzemesi seriliyor ve ekipler araçlarla, makinelerle bu dolgu malzemeleri buralara seriliyor ve yollar açılıyor diyelim. Altieylul Belediyesi ekipleri parke taşı döşeme işlemleri, yol iyileştirme çalışmaları, park yapımı, kilitli parke taşı tamiratı ve asfalt yama işlemleri gibi çalışmalar ile Altieylul'ün ihtiyaçlarına cevap vermeye çalışıyor. Fen İşleri Müdürlüğü ekiplerinin çalışmaları doğru zamanda ve doğru yerde koordineli bir şekilde sürüyor.
Hemen Balıkesir trafik ekiplerinin denetlemeleriyle devam edelim. Trafik ekipleri araç, motosiklet ve traktör denetimlerinde kırk iki araç, motosiklet ve traktörü trafikten men etti. Yapılan kontrollerde on bir ehliyetsiz araç kullanan kişinin gözaltına alınırken ayrıca bir araçta da bir silah ele geçirildi. Yapılan bu kontrollerde bir günde araç sürücülerine seksen üç bin dört yüz elli beş lira ceza kesildiği, trafik kontrollerinin aralıksız devam ettiği haberleri de haber merkezimize ulaşan bilgiler arasında bulunuyor. Balıkesir Büyükşehir Belediyesi'ne geçiyoruz. Balıkesir Büyükşehir Belediyesi kış hazırlıklarını tamamladı. İkinci kez karla tanışacak olan Balıkesir'de Balıkesir Büyükşehir Belediye Başkanı biz teyakkuzdayız. Ekiplerimiz yedi yirmi dört saat Balıkesirlere hizmet için görev başında olacaklar. Amacımız bu kışı en sağlıklı şekilde atlatabilmek olacak. Vatandaşlarımızın her zaman yanında olacağız dedi.
Şimdi arkadaşlar yine bir e, kamuoyuna duyurmak istiyorum. Bu önemli bir konu. E, aldığımız bilgiye göre, meteorolojinin verdiği e, bilgiye göre on dört Şubat'la on dokuz Şubat arası Edremit dahil bütün ilimizin her tarafında bir metreye yakın en az otuz santim kırk santim kar olacak.
Şimdi e, bu karla mücadele konusunda arkadaşlar bizim yaşadığımız tecrübelerden biraz bahsedeyim. E, şimdi kar yağdığında Edremit'te veya daha önce don veya kar olmayan yerde lastik bakımları iyi olmuyor. Araçlar e, sıkıntı yaşıyor. E, kırsal mahalleler panik yapabiliyor. E, size tavsiyemiz ilk önce muhtarlarla özellikle on dördünden önce e, bir araya gelip bunun bir afat olduğunu, şeker hastası, tansiyon hastası, hamile kim varsa bunu şehire yakın bir yerlere taşımalarını, e, tedbir almalarını, tüpüm bitti, odunum yok, kömürüm yok demeden önce muhtarların anons edip e, hayvanların yemini, işte onların kullanacağı suyu önceden çıkarmalarını sağlayıp e, bir şekilde beş gün devam edecek bu tipi kar ve soğuğa karşı e, yapacağımız mücadelelerin boşa gitmemesi, kalıcı hasarlar meydana gelmemesi. Nasıl hasarlar geliyor? E, Karesi'den örnek veriyorum. E, Çaypınar köyünün yolunda buradan on yedi kilometre, yirmi kilometre yolu açıyorsunuz. Ama orada bir sekiz yüz metre bir çukur var. Kar tipi siz açtıktan da oradaki araçlar gitmeden yine kapatıyor. Siz yolu açık zannediyorsunuz. İnsanlar arkasından o tipini kapattığı yerde mağduriyetler yaşayabiliyor. Geri gelirken de o arabaları çekemiyorsunuz. Ee, bir şekilde greyder arabalara zarar veriyor. Yolu görmediği için zaten köy yolu olduğundan dolayı greyder yollarda kalıcı yaralar açıyor. Onlar da yazın iyice dağılıp gidiyor. Çok fazla tuzlamanız gerekiyor. Bu tür lüzumsuz masraflar yapıp insanları da sıkıntıya sokmamak için ilçe belediye başkanlarının muhtarlarla bir yönetim toplantısı yapıp köylerdeki hayatı ikame ettirecek şartları önceden hazırlamaları. Tüpü, yağı, gazı, ilacı, hastası önceden böyle bir değerlendirilmesi, hayvanların mağdur olmaması için yemin planlanması konusunda belediye başkanlarının bir tedbir alması lazım. Biz bütün iş makinelerimizle, karayollarımızla beraber hazır olacağız. Tuz, tuzla ilgili ihtiyaçları da karşılarız. Ama bu dondan ziyade bir kar şeyi olacak. Tuz bizim yollarımıza en aşırı zarar veren, özellikle köyde stabilize yollara çok zarar veriyor. Olabildiğince kar durduğundan emin olduktan sonra bile bile açmamız lazım. Yani tipi de belediye başkanlarımız talimat veriyor, yolu açın diyor. İhtiyaç hasıl oluyor mu? Evet, köyde ekmek yok diyorlar, süt tankı gelmedi diyorlar, kamyon gelmedi. Çok farklı sebeplerle muhtarlar sizi istiyor. Yani dört gün köye ulaşılmadığında köyün kendi kendine ikame edeceği maliyeti çok yüksek olabilir.
Yani yolu açtık zannediyoruz, insanlar yolda kalıyor. Evlerinde kalmalarını sağlamamız lazım. Yani çok e, aşırı olduğunda hayvanı vesairesi olmayanlar da dört gün şehirdeki ailelerinin yanına gitmelerini de tavsiye edebiliriz. Çünkü e, on dördü gelmeden önce daha netleşir bu ama e, iklim değişiklikleri dolayı e, Edremit mesela bakıyorsunuz çok güzel ama Kaz Dağları'ndan yollar var. E, arabalar eğer bakımlı değilse buz da tutar, çok ciddi şeylerle uğraşabiliriz. Yani tıkamamız, kapatmamız, kontrol altına almamızla ilgili e, ilgili çalışmaları önceden yapalım. E, bu kara karşı muhtarların hiç kimse panik yapmaması lazım. Yani panik yaptıklarında e, ciddi sıkıntı oluyor. Beklediğimiz doğal bir kar yağacak. Bu kar şiddetli ve dört gün sürecek. Kar yoğunluğu da bazı yerlerde bir buçuk iki metre, bazı yerlerde bir metre otuz santim kar olacak. E, bu kar gerçeğini herkesin kabul etmesi lazım. Hayata normal devam edeceğim. Ben şehirde kahve içmeye gideceğim. İşte e, rutinimleri yaşayacağım diyen insanlar belediyeleri çok zorluyor. Karla mücadele çok pahalı. Buna gerekli tedbirlerimizi almamız lazım. Allah muhafaza çok da tehlikeli. Bizim grader araba ezdi. Yani adam karın altında arabayı bırakmış. Yani kar yağınca kar kenara koymuş. Grader de bilmiyor. Arabanın üstü şey olmuş. Ee, yani bütün belediye başkanlarımızın bu konuda bir iç toplantı yaparsa muhtarlarıyla e, tedbirleri gözden geçirirse bizim yol işleri full çalışacak. E, istihbaratımız, e, telefon merkezimiz, e, yüz seksen beşimiz tam çalışacak. Ama yönetmek için herkesin konuya şey olması lazım. Kar geleceğini biliyordun kardeşim, tüpünü de al, şeyini de al noktasında e, muhtarlarımızı uyarmamız lazım. Evet.
E, hazır burada belediye başkanlarımız da varken e, BAKOM, bizim Fen İşleri, Yol Dairesi ve ilçelerin e, bu işle ilgili yetkili koordinatörleri kimse uygunsa başkan yardımcılarının birini yarın gönderirlerse biz e, yarın hep beraber bir toplantı yapalım.
Öte yandan Ayvalık'ta dün başlayan yağmur, dolu ve hortum büyük zarara yol açtı. Araçlarda, iş yerlerinde zararlar meydana geldi. Bazı evlerinde çatıları düştü, bazı tabelalarında devrildiği haberleri de haber merkezimize ulaşan bilgiler arasında yer alırken Ayvalık Belediye Başkanı zarar tespit çalışmalarına kaymakamlıkla birlikte başladık. Biz vatandaşımızın yanında olmaya devam edeceğiz dedi.
Abicim hortum vurdu hortum, böyle bir şey yok ya. Daha ne olsun yani. Ne araba kaldı ne bir şey kaldı. Baksana abi arabaların camlarına mamlarına, içeriye siteye bak, içeride site mite diye bir şey kalmadı. Her yer fena bitti. Hortum fena vurdu, bak şuraya bak.
Devam ediyoruz haberlerimize sevgili Balıkesirler. Balıkesir'de arama, aranan on altı şahsı polis ekipleri yakaladı. Yakalanan sanıklardan beşi tutuklandı. Yapılan silah aramalarında sevgili Balıkesirler on bir kişi de adli kontrolle serbest bırakıldı. Balıkesir polisi aramalara devam ediyor. Bu aramalarda Balıkesir, Ayvalık, Bandırma, Burhaniye, Edremit ve Havran'da yapıldı. Polis on altı şüpheli şahsı yakalayıp bunları mahkemeye sevk etti. Bunlardan beşi tutuklandı, cezaevine konuldu. on biri ise adli kontrolle serbest bırakıldı. Ayrıca bu aramalarda yedi silah da ele geçirildi. dört tabanca, iki tüfek ve bir adet de Pistolet marka yedi altmış beş yapında silah ele geçiren Balıkesir polisi silahla gezenleri yakalamaya ve bu kişileri de yargıya teslim etmeye devam ediyor. Hemen Balıkesir'den notlarımıza devam edelim. Ama önce hemen güzel bir hizmetle devam edelim. Balıkesir Ticaret Odası Milli Eğitim Müdürlüğü ile işbirliği yaparak üç yüz öğrenciye tablet dağıtma kararı aldığını açıkladı ve bu konuda Balıkesir Milli Eğitim Müdürlüğü ile bir protokol imzaladı. Burada bir açıklamada bulunan Balıkesir Ticaret Odası Başkanı Rahmi Kula, hedefimiz yarının Balıkesir'in iş adamlarını, yarının Balıkesir'in iş kadınlarını yaratacak olan Milli Eğitimle birlikte el ele kol kola vererek gençlerimize sahip çıkmak olacaktır. Kardeşlerimize üç yüz tane tablet dağıtacağız dedi. Bu konudaki Milli Eğitim Müdürlüğü ile sözleşme imzaladıklarını da açıkladı. Diğer taraftan Balıkesir Spor'a geçiyoruz. Balıkesir Spor pazar günü saat on altıda Menemen deplasmanından puan arıyor. Balıkesir Spor'un moralleri yerinde. Balıkesir Spor'da maçın hakemi de belirlendi. Menemen Spor Balıkesir Spor maçını Bursa bölgesinden Cihat Aydın yönetecek. Yardımcılıklarını Selahattin Altay, Cemal Tunç yaparken karşılaşmanın dördüncü hakemi ise Süleyman Bahadır olacağı ve Menemen Spor Balıkesir Spor karşılaşmasının pazar günü saat on altıda yapılacağı haberleri de haber merkezimize ulaşan bilgiler arasında yer alıyor.
Yine haberlerimize isterseniz devam edelim. Son dakika bilgilerimizde neler var? Karesi Belediyesi katı atıkla mücadelesine devam ediyor. Karesi Belediye Başkanı Dinçer Orkan, belediye olarak katı atıkları çevreyi kirletmesini engelleyebilmek için Karesi Belediyesi olarak çalışmalarımıza devam ediyoruz. Karesi mıntıkalarında yollara, tarlalara, arazilere, çöp dökenlere de ağır para cezası verdireceğiz diyerek açıklamada bulundu. Hemen bu bilgileri de sizlerle birlikte paylaşalım. Ve pazartesiyi mutlaka bekleyin sevgili Balıkesirliler. Neden bekleyin diyoruz? Pazartesi günü gerçekten çok önemli bir açıklamamız olacak. Bu açıklamada Balıkesir'de gündemi teşkil edecek. FETÖ ile ilgili bu açıklama. Hemen bir FETÖ haberiyle daha sonra da Balıkesir'de pazartesi vereceğimiz haberle devam edelim. Rütbesini katil FETÖ takmıştı. Tuğgeneral Serdar Atasoy'un apaletleri söküldü. Kara Kuvvetleri İstihbarat Başkanı olan Tuğgeneral Serdar Atasoy rütbeleri sökülmesiyle birlikte er statüsüne büründü. yirmi Ağustos iki bin yirmi tarihinde, yani on beş Temmuz darbe girişiminden sonra askeri şurada tüm generalliğe yükseltilen ve Kara Kuvvetleri İstihbarat Daire Başkanlığı'na getirilen Serdar Atasoy'un rütbelerinin FETÖ tarafından takıldığının belirlenmesiyle birlikte hemen hakkında işleme başlandı. Bu kişi de Serdar Atasoy da etkin pişmanlıktan yararlanarak FETÖ'nün mahrem yapılanmasını, ayrıca FETÖ'nün katalog evliliklerini tek tek açıkladı. Bakalım Serdar Atasoy'un yaptığı ilginç açıklamaları haber sitemizde sizler de takip edebilirsiniz. Sizler de Balıkesirliler olarak pazartesiyi bekleyin sevgili Balıkesirliler. Haber merkezindeki arkadaşlarımız pazartesi günü çok önemli bir FETÖ duruşmasındaki bir belgeyi ortaya çıkartacak. Bu belgede ise jandarma, Balıkesir Jandarma Alay Komutanlığı'nda görevli bir albayın on beş Temmuz harp, e, darbe girişiminden sonra kendisinin açığa alınmasıyla birlikte makam odasındaki ve evindeki bilgisayarın hard disklerini alarak bunu kırdığını ve bir dere kenarına attığını açıklıyor. Bunu neden yaptın diye hakim soruyor. Vallahi ben dahi neden yaptığımı bilmiyorum diyerek mahkemede ifadeler veriyor. Pazartesi günü bu haberimizi detayları ile bir ama mutlaka İzlemeniz. Bugün saat on beş otuz sıralarında Atatürk Mahallesi'nde polis ekiplerinin şüphelendiği ve üzerinde yaptığı aramada bir kişide tabanca ve mermiler ele geçirildi. Sanık hakkında yasal işlemin devam ettiği haberleri de haber merkezimize ulaşan bilgiler arasında yer alıyor. Hemen tekrar Altı Eylül Belediyesi'ne geçiyoruz. Altı Eylül Belediye Başkanı Hasan Avcı, E B A yani e, televizyonda eğitim programına katılan, en çok eğitim programına katılarak ders çalışan öğrencilere ve öğretmenlere ödüller verdi. Öğrencilerin her zaman yanında olduklarını belirten Altı Eylül Belediye Başkanı Hasan Avcı, bakın bu konuda neler dedi? İşte ayrıntılar.
Sayın Belediye Başkanım, Sayın İlçe Milli Eğitim Müdürüm, protokolün değerli üyeleri, sevgili misafirler. Altı Eylül İlçe Milli Eğitim Müdürlüğü'nce uzaktan eğitim sürecinde özverili çalışmaları ile okul ve kurumunda başarılı olan öğretmen ve öğrencilerimizin ödüllendirilmesi, ayrıca okulu temiz programı kapsamında sertifika almaya hak kazanan okul ve kurumların sertifikalarının teslim edilmesi amacıyla düzenlenmiş olan Altı Eylül Başarı Ödülleri programına hoş geldiniz.
İlçemiz, ilimiz genelinde E B A'nın en aktif kullanıldığı ilçe konumunda ve tüm resmi kurumlarımız bu konuda duyarlılık gösteriyor. Bu ödüllendirmedeki en büyük pay yine eğitime olan desteğini her zaman yanımızda hissettiğimiz Altı Eylül Belediye Başkanımız Hasan Avcı Bey'e ve İl Milli Eğitim Müdürlüğümüze huzurlarınızda çok teşekkür ediyor, saygılar sunuyorum.
Konuşmalarını yapmak üzere Altı Eylül Belediye Başkanı Sayın Hasan Avcı'yı kürsüye davet ediyorum.
Sayın Milli Eğitim Müdür Yardımcımız, İlçe Milli Eğitim Müdürümüz, Şube Müdürü arkadaşlarımız, değerli öğretmenler, kıymetli öğrenciler, ben de hepinizi saygıyla, sevgiyle, muhabbetle selamlıyorum. Bugün bu güzel okulumuzda sizlerle beraber olmaktan mutluluk duyduğumu ifade ederek sözlerime başlıyorum. Evet, bugün güzel bir etkinlikle bir aradayız. Tabii okullarımızı özledik. Okullarımızın içerisinde böyle cıvıl cıvıl kuşlar gibi ses çıkaran, okullarımıza hayat veren çocuklarımızın olmadığı dönemi de inşallah bir an önce bitmesini hep birlikte diliyoruz. Tabii öğretmen gerçekten bir anne kadar, bir baba kadar evladımızın, çocuğumuzun üzerinde emeği çok olan, ona gerçekten kişilik katan, onun hamuruna şekillenmesi açısından büyük bir değer veren, onu şekillendiren bir sanatçı gibi gerçekten bizim için önemli.
Çocuklarımız tabii daha küçük yaşta anaokulundan başlayarak ilkokulda, ortaokulda ve lisede öğretmenlerimizle kendilerini buluyorlar. Öğretmenlerimizin verdikleriyle kendilerini yetiştirmiş oluyorlar. Ben de henüz daha iş hayatına atlamadan önce e, ilkokulda ikinci, üçüncü sınıflarda yarım dönem ek ders ücretli öğretmenlik yaptım değerli arkadaşlar. İnanın dönem sonunda çocukların işte yaklaşık otuz iki taneydi yanlış hatırlamıyorsam öğrenci vardı. otuz iki tane daha Hasan Avcı gördüm karşımda hocam. Gerçekten çok büyük bir nimet, çok güzel bir haslet. Öğretmenlik mesleği gerçekten e, hani Hazreti Ali Efendimiz bana bir harf öğretenin kırk yıl kölesi olurum diyor ya, işte Hazreti Ali Efendimizin de buyurduğu gibi gerçekten çok önemli bir meslek, çok şerefli bir meslek. Onun için arkadaşlar böyle şerefli bir meslek erbabı kıymetli insanlarla aynı e, mekanda bulunmaktan, aynı odada bulunmaktan da şeref duyduğumu ifade etmek istiyorum. Evet, değerli öğretmen arkadaşlar, biz de Altı Eylül Belediyesi olarak işte iki bin on dört yılında kurulmuşuz. Kurucu Belediye Başkanımız Zekai Kafaoğlu'ndan bu yana Altı Eylül İlçe Milli Eğitim Müdürlüğümüzle yoğun bir şekilde çalışmalar yapıyoruz. Aynı şekilde de biz Altı Eylül Belediyesi olarak en çok protokol imzaladığımız müdürlük de İlçe Milli Eğitim Müdürlüğümüz. Yine işte burada özellikle E B A ile ilgili başarılı olan öğretmenlerimiz ve öğrencilerimizle ilgili böyle bir onları motive etmek, onları onore etmek adına e, Milli Eğitim Müdürlüğümüzün bizden böyle bir talebi olduğunda seve seve biz de bu konuda üstümüze düşeni yapalım dedik ve e, bugün burada bu noktaya gelmiş bulunduk. Biz Altı Eylül olarak özellikle Milli Eğitim camiamız açısından Balıkesir'in bir numarası olmak için üstümüze düşen bir şey varsa bu konuda sizi desteklemeye her zaman hazırız. Özellikle çocuklarımız konusunda değerli öğretmen arkadaşlar, eğer çocuklarımızı motive edecek, onların başarılarını taçlandıracak ne söz verirseniz belediye başkanı olarak sizin sözünüz benim sözümdür. Ben bu konuda üzerime düşeni fazlasıyla yerine getireceğimi burada sizlere ifade ediyorum. Hep söylüyorum, idealist öğretmenlere ihtiyacımız var. İşte pandemi ortamı olmadan her hafta muhakkak bir okula gitmeye çalışıyordum. Gerçekten öğretmen arkadaşlarımızın bu çalışmalarına da yakinen şahit oldum. Onları da e, gördüm. Gerçekten çok idealist, işte burada e, kendilerini de görüyorum. E, çok idealist öğretmenlerimiz, çok gayretli öğretmenlerimiz, müdürlerimizle karşılaştık. Onları görünce gerçekten yarınlar konusunda içimiz çok daha rahatlıyor. Çünkü bu milletin geleceği bizim çocuklarımız, bizim gençlerimiz. Gençlere yapılan yatırım, geleceğimize yapılan yatırım. Onun için en önemli yatırım da biliyorsunuz geleceğe olan yatırımdır.
Bunu sizler yapıyorsunuz. Biz de sizleri destekleyebiliyorsak ne mutlu bize. Burada bugün bu başarıyı sağlayan, bu çalışmayı sağlayan, ödülü hak etmiş olan bütün öğrencilerimizi ve öğretmenlerimizi tebrik ediyor. İnşallah bundan sonra daha nice ödüllerde hep birlikte olmak dileğiyle diyorum. Ve inşallah şu dünyayı saran Covid belasından bir an önce kurtularak yeniden okullarımızı cıvıl cıvıl çocuklarımızla beraber görmek dileğiyle hepinize saygılarımı, sevgilerimi sunuyorum. Evet. Bunu da alıyorsun böyle. Tebrik ederim. Veren, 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 Veren sen misin? Aa, maşallah. Şöyle dön bakalım. Bak. Evet. Hadi bakalım. Tamam. Hadi bakalım. Tebrik ederiz. Evet, şöyle mi? Tamam. Hı.
Önce sevgili Balıkesirler, AK Partili eski bakan Efkan Ala'nın söylediği bir cümleyle haberlerimizi sürdürelim. Eski bakan, Erzurum milletvekili olan Efkan Ala, peygamber hata yaptı ama biz hata yapmadık dedi. Demek ki AK Partililer peygamberden çok daha üstün insanlar mı? Ben şahsen bunu merak ediyorum. Ayrıca yine AK Partili olan Tevfik Fikret adındaki kişi ise Allah yaşasaydı AK Parti'ye oy verirdi diyerek açıklamada bulundu. Acaba Sayın Fikret Bey, size sormak lazım. Allah öldü de bundan ilk kez sizin mi haberiniz oldu? Biz de bunu merak ediyoruz. Vatandaşlarımız da bunu merak ediyor. Sizden cevap bekliyor. AK Partili Tevfik Fikret adındaki kişi Allah yaşasaydı AK Parti'ye oy verirdi demesi hayretle karşılandı. Hemen bu bilgileri sizlerle birlikte paylaşalım. Devam edelim. Balıkesir polisi uyuşturucuyla amansız mücadelesine devam ediyor. Balıkesir Merkez, Ayvalık, Bandırma, Susurluk, Edremit ve Burhaniye'de sekiz ayrı operasyonda uyuşturucuyla ilgili olarak sekiz kişi gözaltına alındı. Sanıklarla birlikte esrar, bonzai ve eczane hapları ele geçirilirken zanlıların sorguları Balıkesir'de ve ilçe emniyet müdürlüklerinde devam ediyor sevgili Balıkesirliler. Haberimizi tekrarlayalım. Pazartesi günü çok önemli bir dosyayı açıklıyoruz. Balıkesir Jandarma Alay Komutanlığı'nda çok önemli bir subay on beş Temmuz harb, e, darbe girişimi gecesi kendi makam odasındaki bilgisayarın hard diskini çıkartıyor.
Evindeki bilgisayarın hard diskini çıkartıyor, bunları kırıyor ve bunları Balıkesir'de bir dere kenarına atıyor. Şimdi ise Balıkesir'de bu kişi FETÖ silahlı terör örgütüne üye olma ve yöneticilik yapma iddiasıyla yargılanıyor. Bu detayları pazartesi günü haber merkezimizin hazırladığı bilgilerle sizlere sunmaya devam edeceğiz. Kulaya Emekyan Fabrikaları, Yırcalı Şirketler Grubu, Yavaşyalar Döviz ve Altın, çevre yolu üzerinde bulunan Opet Ortaköylü Petrol'ün sizler için hazırladığı bir haber bültenini yine burada noktalıyoruz. Sevgili Balıkesirliler, doğruyu söylemekten, doğruyu konuşmaktan hiçbir zaman çekinmeyin. Doğru düşer kırılır ama kesinlikle eğilmez. Pazartesi günü bu çok önemli dosyayı mutlaka izleyin. Ayrıca yarın saat yirmide yine sizlerle haberlerimizle birlikte olalım. Esen kalın, mutlu kalın, bizlerden lütfen ayrılmayın.